Vallahi öyle bir
Bağlı değil mi seninki?
Var var.
Tamam. Dur.
Dur. Dur. Dur. Tamam. Evet. Evet. Tamam. Şey
Ya bak bu köpek de çocuk değil ama dört beş yaşında var. Tekir köpek.
Var.
Hani dört beş yaşında var köpek. Çocuk değil.
Belki altı da var bu.
Ha ben burada hiç daha köpeğin boğulduğunu görmedim.
O da aynı ayar gibi ya değil mi?
Köpeği saldık.
Ha?
O da dört beş yaşında var mı?
O da iki köpek. O da çocuk değil.
Bu altı yaşında ya.
yetiş. Pişt.
Ha çok da hırçın değildir bak. Kendisine bulaşmayanı sıkmaz. Hani öyle bunu şimdi buradan koy verdin. Öte var değer gördüğün köpeği tutmaz. Ha ama karşısına dikili de sıkıyor. Hani kimseye şey yok.
Oh maşallah subhanallah. <laughs> Ula ula şeytanlar geliyor ha.
Çıkmasalar bari.
Orada yavrular var.
Biri bunun yavrusu. Beyazlı olan.
Sen mi haymana karasını şey vermiştin?
Elcine.
Güzel. Sen
Onun yavrusu işte o. Beyazlı olan o erkeğin yavrusu. Bunun onun.
Kaç aylık bunlar?
altı gün var aralarında, üç aylık falanlar.
bunlar onlar gibi, bu da onlar gibi şey mi? Adamcıl mı?
Yok bunda ya adamcılık var da ben yokken.
Ha.
Ben varken şey yapmaz.
Pişt. Maşallah ama ya.
Bu kalem gibi.
Kalem gibi maşallah subhanallah.
Gece tutmaz ha.
Ha?
Yok.
Birazcık sert biliyor musun?
Sonra sana gelecek.
Dişi ya bir şey yapmaz.
Yok bu erkeklere sıkıntı yapıyor da.
Bu erkek merkek tutuyor.
Sana gelecek ya şimdi.
Ha. O zaman çok yanaştı mı şimdi birden tutar mutar Allah korusun.
Yok, senin şeylerle, dişilerle işi yok.
Yok işi yok bizimkinin de. E ona vurursa o da vurmaz, durmaz yani.
Ya işte o tutuyor, erkek tutuyor.
Ha.
Ama baksana maşallah subhanallah şey gibi ha. Bak tay gibi köpek ha.
Ya ya ben
İşte
çok da kuvvetlidir bak.
Biraz yılmış ya.
kız sen daha çok hoş geldin ha. <laughs>
Gece.
Maşallah çok güzel rengi mengi ya.
Zayıf kalmış ama hayvan.
Bu çok daha iyi hali bile abi. Sen bunu ben ilk getirdiğimde görseydin arkasında tüy yoktu bunun. Komple uyuzdu. Tamam oğlum.
Ben en son gördüğümde yine iyiydi. Zopladıydı sanki.
Tamam bir hafta kızanla abi köpekler eve gelmiyor.
Ha, kazan muhabbetine bir.
Köyde altı yedi tane dişi köpek kızanda.
Evet o kızandan neler çekiyoruz biz de sorma vallahi.
Salıyorlar da biri kopay bırakmış. Kaç gündür köpekler eve gelmiyor. Bak bir tanesi daha var yok. Şimdi bir koyunun yanına gitti.
İnşallah koyunun yanına gitmiştir. <laughs> Kızana gitmemiş.
Ama kızan oldu mu abi gidiyor işte. Erkek köpek illa gidiyor.
Davara gidiyor mu bu?
Gidiyor. Gidiyor. Ha, yarası şey oldu mu gelmez bak.
He?
Hani yalana yok. Yara, yara üzerinde yara bir şey olsun. Hani çok yara alsın. Mesela geldiğinde arkalara çok açıktı bunu. Bakmamışlar köpeğe. O zaman mesela gitmiyordu.
Sinekten mi?
Sinek şey yaptı mı gitmiyor. Ama şimdi yarası marası yok. Şimdi saldım akşama kadar koyunun peşine gidiyor geliyor.
Onun da kafa gürehlere benziyor.
Başkan.
Şanlıurfa gürehlere.
Bu meydancı. Bize de bunu boğacak it lazım. Bir, bir ışıtacak it lazım.
Bu bizim başımıza biraz bela. Çiftlikte hiç açamıyoruz köpekleri.
Bu alışma durumu yok.
Bunun yüzünden açamıyoruz.
Bilmem belki bizim oradan geçtiyse köpekler görmüştür.
Geç, ge- geçiyoruz biz gecelere.
Bilmiyorum ben yerini de.
Bunu
Gecelere geçiyoruz yani. Römezin çıkışında.
Dömez dolandık mı?
Yani çıkışında, çıkışına denk geliyoruz, köpek saldırıyor.
Bir gece yolda köpekler denk geldi.
Heh, o işte. Tamam.
bu bağlı bir abi. Bunu aşma imkanı yok.
İnsana nasıl?
İnsana bir şey demez. Ama diğerleri insana şey adama gidiyorlar. Açık olanlar.
Bilmiyorum, bu ben boğan köpek görmedim burada tek tek. Ya köpek boş durmuyor, boş durma. Bu köpek köyde salıp beyner miner geziyor. İki köpek, üç köpek fark etmiyor. Gideceği yere gidiyor. Hani boğuyor da. Hele kızana çok düşkün bak. Kızan oldu mu gelmez. Hani kızana gitsin çok kızancı. Kızana gittiğinde alıyor zaten.
Gel. Varın.
Köpek burada yani şey yapar.
Bizi gidecek gibi bir şey değil yani.
Şimdi işte biz hepsini bir salamıyoruz.
Niye?
Hepsini bir saldık mı köpekleri boğuyorlar şöyle.
Vallahi yapamaz, damaz birebir. Kafama kadar şey yüksek.
Benim işte erkek hemen hemen bunun gibi. Öteki genç olan. İkisi bir oldu mu
Tam dört yaşında mı bu?
Bana öyle dediler abi. Aldığım yerde öyle dedi. dört beşe girecek. Yani dört buçuk beş yaşındadır. O aralık köpek. Böyle yedi sekiz yaşında köpek değil.
Ne kadar zamandır sende bu?
üç dört aydır falan. Bu sene aldım geldim.
üç dört ay oldu. Yani o zaman dördü biti beşe doğru gidiyor.
Hemen.
Peki yavru falan hiç aldınız mı? Yani, yani
O yeni getir.
Dişime çektim.
var mı öyle bir damızlık?
Yine dur. Dişim vardı. Dişime çektim. Güzel bir dişim vardı. Ona çektim. Şimdilik duruyor işte burada.
Biraz da bize damızlık.
Vallahi damızlık olarak kuvvetli köpek abi. Kim ne derse desin. Köpek basarına şeyine bak. Boyuna bak. Bu da meydanlardan gelmiş.
O şeyin arkasında bir bok var.
Abi yumuşak bir doku. Bunu kessek
Sanki diğer tarafında da çıkmış da orayı söndürmüş gibi.
hani birkaç kişi o şeyle delin dediler.
Bu da aynı olur yani.
İçinden pislik çıkacak dedi. Ben ellemedim. Köpeğin yürüyüşüne şeyine bir zararı yok. Hani hayvan da o şekilde yaşıyor.
Sanki bu tarafında da varmış da sönmüş gibi bak.
Uğur gibi bir şey var. Ya, ayaklı köpek, kemikli köpek abi.
Ona, ona bir tedavi yapsan iyileşir o da.
Hani illa şey olur. Ama hani herhangi bir yarası şeyi yok bak köpeğe. O orada yağ bezesi gibi bir şey.
O gitmez.
Tamam oğlum tamam. Tamam. Salacağız seni, tamam. Sakin ol.
Maşallah.
Yalnız olabilirdik. Ben yaralarına kadar. Kanasından
Beğendim yani.
ben ellere baksana, ayaklar, kemiklere
Bu da güzel ama kafa çok yaşlanmış.
Bu çok iyi.
baksana.
Yani çok yaşlı değil. Bu şimdi hemen sal bak buna.
Ya tam köpekçi.
Bak bunu sal şuraya. Evin içinde. Bunu da sal. Bir de bunu o zaman gider tele girer. Tele girdi yani hiç diş yemesine gerek yok. Hemen bakarsın sıfatı tanımaya başladı. Yani sıfatı çok farklı oldu.
Ya bizde köpek borcu yok abi. Yani işim var.
Ya
İşimden elledim yeni kalayım.
bu arada bu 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 olsun. Kimse bu yok.
Evet.
Zaten biz aldık alalı hiç öyle bir şey olmadı bile yani.
Hayvana gidiyor mu?
Şeye mi? Dava Suriye mi? Suriye gitmiyor. Su açtığın anda yani gider. Ama tek. Yani şöyle başka yanında hiçbir tane köpek olmayacak.
Bunlar
Erkek köpek.
Öyle oldu olmaz. Bu o
bu, bu
İşte
kadar bak şey değil hani saldırgan değil. İlk gün biz de saldık, bizim köpekleri de bir sıktı. Hani mesela bende var onun ayarı bir köpek var Karabaş. Mesela onu da çok boğuştular. Artık yavaş yavaş adapte oldu. Çünkü biliyor. Hani aynı yerde yemek yiyorlar. Şşt, gel. Çıkın. Gidelim.
baksana hele yok.
Arka ayağı yaralı.
Ayakları
Evet.
Fazla şey yapma.
Gel.
Sen de çekiniyorsun. Ben çekinme lan, bir şey olmaz. Köpek varken sana girmez.
Hayır.
Tamam, adamı da olmuyor.
Yok köpek yoksa da bizimkinin hiç adamla hiç işi yok. Yani hiç öyle bir adamla alakalı bir şey derdi, tasası hiç öyle bir derdi yok.
Gel.
Yok, sıkıntı yok.
Ama tabii insan gördüğü anda çekiniyor köy. Suratından çekiniyor adam.
Yani tutsak şey yapar mı?
Hayır hayır yapmaz. Böyle.
Üstte sanki. Üstte değil mi? Üstte Kalçasında ha.
Kalçasının üstünde, kalçasının üstünde.
Ha burada var yarası bak. Kuşlar abi köpekler aynı. Köpekler bir hafta olmayacak. Köpek kaç tane? Kızan köpek var. İki tane zaten benim var.
O yara yoktu. Yeni yara mı?
Yeni yara ya. Ya belki de eski yarasını açtırdılar. Boğuşurken şey yaparken.
Diken falan.
Bunu yaradan ziyade ayağında bir, bir şey var, bir sıkıntı var.
Aynen aynen. Diken girmiş olabilir oraya. Isırma değil de.
Bilmiyorum arkaları da çok yaraydı diye getirdiğimizde.
Diken diken.
İlaçlarını verdik işte.
Ya ilk aldık geldik. Nasıl olacak nasıl bitecek, çok kötüydü köpek.
Şu arkası hiç tüy yoktu bak.
Ama bayağı olmuş yani.
Hiç tüy yoktu.
Ben de zaten kuyruğu.
Hani hiç tüy yoktu. Köpekler tüyünü yeni düzüyor. Hani getirdiğimizde ciddi çok kötü durumda. Şu an
Kışa doğru da iyice, kışa doğru da iyice kendine gelir de.
Evet evet.
ya bir de şimdi sıcak köpek yemek de yemiyor.
Ben ilk al bak ben bayağıdır görmüyorum. O zamanlar daha sönüktü. Biraz sertliymiş. Zaten evde de köpek gezmeye başlayınca.
Yani bizde yaldan yana şey yok. Bak o leğen var ya. Bir leğen yıl dolduruyor. Sabah gel bak. Kimse yok. Hani yemesi de iyi bak. Köpek çok iyi. Boğazlı köpek. Hani öyle şey yapmıyor. Yemek de seçmiyor.
Hı.
Ama aldığımız yerde üzmüşler hayvanı. Çok üzmüş. Kendi tasma hiç takmıyorum bak.
Neydi ismi? Baron mu?
Var.
Baron. Pişt. Maşallah.
Var. Yüzünde geçen hatta bizim köpeği tutmuş bak. Bizim köpekle boğuşmuşlar. Yaşlı bir köpeğimiz var. Onunla. Dişi bir davasını. Baro.
Ağzı boyu güzel bir köpek de.
Yo, boyu moyu fiziğimiz iyi de işte.
Değil mi?
Çekelim.
Sende şimdi var mı haymana karşı erkek?
Erkek yok şu an.
Peki bunu
Engin abinin erkekle bakalım deneyeceğiz.
kızana gelince oraya mı götüreceksin?
Şimdiki değil de bir sonraki.
Hmm.
Boş geç.
Alper bak bak küçük gece geliyor.
Yeni mi yaşı geldi ona?
Bir daha var. Görüyor musun?
Bak sinsi görüyor musun bak.
Arkadan yaklaşıyor ya.
Bu dolandırıyor. Yani salsam hemen yapışacak da.
Hani bana. Ama dediğim gibi bunun gibi öyle agresif değil. Hani varıp hemen tutayım, boğayım. Karşıda köpeği bir tartıyor. Köpek ona şey yapmazsa tutmuyor.
Ya şimdi yaştan dolayı şimdi o, o zaman getirdiğiniz mesela benim aldığım köpek mesela. Gençti. Nasıl deli hemen iner inmez hargür yapıyor. Şimdi bunlar neyin olduğunu anlayan köpek hep bak o da mesela çok sıkıntılı belli ama hargür yapmıyor hiç.
O zaten öyle hargürü yok. Onu sadece diyor ki beni bırak.
Bu öyle havlamaz. Bu havlamaz. Köpeği gördüm o.
He, havlaması yok.
Bunu açacaksın direkt yapışacak.
Aynen öyle.
O şu anda hala şey modunda, böyle gezme modunda.
Kesin doğal tanımaya çalış.
Farklı bir mekana geldi ya şimdi.
Evet. Ya bunun şu an biraz şey yapması lazım ama bu da yılmış olabilir yani aldığımız yerden, boğuşlardan şeyden.
Bak bak bak.
Ya belli belli zaten belli. Hayvanlar ayaklarından da belli, yüzünden de belli.
Geçen biz bunu aldık getirdik dört beş kilometre şeye.
Bunu belki de hiç bu şekilde şey yapmamışlar bile. Tut mut diye.
Lan. Lan.
Hamza tutamazsan bak yara verirler birbirlerine.
Bakışlar değişti. Bakışlar değişti bak.
Hadi oğlum. Hani kapı. Hadi oğlum. Tut. Hadi oğlum. Hani.
Şey yap gergin. Arkadan değiş şöyle.
Dayı çek senin şimdi bak tutacak ha.
<laughs>
Çek çek Hamza çek ya çek.
O
Aynen. Hiç şeye gerek yok.
Bu cetvel tutar bak.
Gel.
Hadi oğlum.
ya bu bu dalmayınca dalmıyor.
<coughs> Bu abi bak kendine
Ama
Yok bu dala.
karışmayınca tutar.
yok bu bu öyle bak. Hemen bir şey dikildi yap. Yani geri yapmadı. Yani yaptığı
Hani bak biz bunu
Yok
hareketler biraz
getirdik.
geri yok.
Bak biz bunu getirdik. Lan dedik çok iri şöyle böyle salamayız.
kendinden emin.
Ha saldık bak bizim köpekler dikilmediği sürece mesele yok.
Köpek kendinden emin canım, şey yok. Zaten koşsaydı dışarıda hemen diş göstermeye başlardı.
Aynen aynen.
Hani o yönden mesela bak bunu bizim köpekler de işte ikisi mesela birbirine eşti. Ama ikisini de yıldırdı bak. Şimdi ikisi de buna dikildi. Babam görüyor herhalde karşıdan arıyor. Öyle. Efendim? İyi vallahi abiler geldi şimdi köpeğe bakıyorlar.
Bizimki de niyet farkı yani.
<laughs> Seninki de başka şeyde.
Bak şimdi hanginize versem diyor.
Sen bizimkine iyi gidersin de <laughs> ayakta durur musun orası şüphe. De bizimkinde çiftleşme sıkıntısı var ya.
Tweet'i mi yoksa?
Sanırım. Köpek ne için şeyini yani özünü kaybetmiş. O kadar şey yapmışlar ki köpeği. Biz aldık da biraz rahatladı yani köpek.
Nereden getirdiniz abi?
Nereden gelmiş?
Nereden geldi değil mi?
Bursa'dan mı gelmiş?
Onu Bursa'dan aldım abi. Bursa'da da uçurmuş yok.
Maşallah.
Tamam tamam abi.